Merhaba değerli dostlar, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Arkadaşlar bugün doğada bulunan ve uzun süredir üzerinde e, araştırmalarla ilgili çalışmalar yaptığımız e, yabani kereviz bitkisini tanıtacağız. Arkadaşlar yabani kereviz bitkisi maydanozgiller familyasından e, olan yabani bir bitki, doğada yetişiyor. Yaklaşık iki üç metre kadar boylanabilen, devasa bir e, boyuta ulaşabilen otsu bir e, bitki değerli arkadaşlar. İşte yaprak özellikleri, bu yaprakları aromatik ve e, kokulu arkadaşlar. Bu nedenle mutfaklarda baharat olarak da kullanılıyor. Öğütülüp arkadaşlar şu şekilde kurutulduktan sonra öğütülüyor ve işte nane, kekik gibi e, bir e, yemeklerimize arkadaşlar tat ve e, güzel aroma, koku katmak için kullanılan bir bitki. Bitkinin arkadaşlar çok şifalı özellikleri mevcut. Hem yaprakları değerli arkadaşlar hem tohumları, işte siyah e, şekilde oluşmuş tohumları, bunlar da e, bitki üzerinde kuruyarak oluşmuş olan tohumlar. Yine bitkinin arkadaşlar sap ve gövde kısımları kuşkonmaz gibi yemeği yapılıyor. Çok lezzetli. İşte bunları da temin ettik. Aynı şekilde arkadaşlar tohumları öğütüldükten sonra hem e, karabiber gibi baharat olarak kullanılıyor hem de şifalı çay yapılabiliyor. Bununla birlikte e, en çok kullanılan kısmı olan taze yapraklar arkadaşlar salatalara doğranabiliyor ve farklı bir aroma tat katabiliyor. Yine kurutulduktan sonra işte kuruttuk biz, e, kurutulmuş yabani kereviz e, bitkisinin yaprakları. Bu da yine çay yapımında ve mutfaklarda baharat olarak kullanılıyor. Değerli arkadaşlar doğada çokça bulunan, çok çabuk yetişip gelişebilen e, ve işte e, yabani kereviz olarak bilinen, e, yine İskenderiye maydanozu veya kara selamotu olarak da adı geçen, selamotu olarak da e, yine bilinen ve kökleri de e, yine kökleri de şifalı olarak kullanılan bir bitkidir değerli arkadaşlar. Bu bitki e, gerçekten arkadaşlar e, insan sağlığı açısından bir sürü faydaya da e, muktedir olan bir yapıda. Faydaları arkadaşlar hemen e, ona bakalım kısacası. Kök ve yapraklarıyla yapılan çayı idrar arttırıcı özelliğe sahip. Gerçekten arkadaşlar kökleri ve yaprakları bir arada kaynatılıyor. Şifalı çayı elde ediliyor ve bu şifalı çay idrar söktürücü bir özelliğe sahip. Karaciğer ve safra kesesi rahatsızlıklarında kullanılıyor. Şu yaprağından yapılan e, taze veya kurutulmuş yaprağından yapılan e, şifalı çay arkadaşlar safra kesesi ve yine e, karaciğer rahatsızlıklarında kullanılıyor. Karaciğerin yağlanmasında e, engel teşkil ediyor. Vücutta çeşitli hastalıklardan e, biriken suyu ve ödemi dışarı atıyor. Bu çay arkadaşlar günde bir bardak içilirse ödemleri e, vücuttan atıyor. Hanımlarda reglin kısa sürede kesilmesini önler e, ve adet sancılarını dindirir.
E, yine arkadaşlar kalp kaslarını kuvvetlendirir, kalp atışını normalleştirir ve kalp böbrekte vaki olan iltihapları ortadan kaldırır. Değerli dostlar, doğada gerçekten çokça bulunan ve bizim de zaman zaman toplayıp kurutarak e, özellikle çayını yaptığımız ve bu çayını yine e, böbrek sağlığı, idrar e, arttırıcı özelliğinden faydalanmak üzere kullandığımız yabani kereviz otu. Bu yabani kereviz otunun saplarına hemen biraz ona değinelim. Şu şekilde arkadaşlar taze olarak sapları alındıktan sonra e, bunlar doğranıyor ve haşlanarak gerçekten daha sonra üzerine yoğurt ve isteğe göre yumurta kırılarak e, kuşkonmaz bitkisi gibi çok leziz bir yemeği elde ediliyor. Tohumları şemsiye şeklinde arkadaşlar, dallar kuruduktan sonra sarı çiçeklerden sonra bu şekilde siyah tohumlar oluşuyor ki bu tohumlar da öğütülüyor. Bu tohumlar balla karıştırılarak tüketilebiliyor. Yine salatalara veya yemeklere e, karabiber gibi arkadaşlar serpilerek tüketilebiliyor. Aynı zamanda şifalı çayı yapılabiliyor. Her yönüyle e, doğada Rabbimizin bize sunduğu gerçekten çok büyük bir nimet yabani kereviz otu. E, kökleri arkadaşlar kök bağlıyor kereviz gibi e, ve bu kökler de e, özellikle mide rahatsızlıklarına karşı suyu kaynatılarak içiliyor. Selam otu kökü olarak da biliniyor. Bu şekilde arkadaşlar birçok özelliği e, bünyesinde barındıran yabani kereviz bitkisini de sizlere e, tanıtmaya çalıştık. Ve nasıl kullanılacağı ile ilgili de kısa bilgiler sunduk. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.